Bak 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 bak. Yukarıdan çek ki aşağı doğru at.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hadi. Evet. Hop. Evet. Gördüğünüz gibi jet uçağı uçuruyoruz. Dünyanın en hızlı uçan kağıttan uçağı nasıl mı yapılır? İzliyoruz. Şu anda dünyanın en hızlı uçağı nasıl yapılır onu göstereceğiz. Yani bu jet uçağı deniliyor buna, değil mi?
Evet.
Şimdi kardeşimiz yapacak ve göreceksiniz.
Arkadaşlar ilk önce böyle katlıyoruz. Sonra burasını alıp böyle yapıyoruz. Sonra öbür tarafını da çevirip böyle. Sonra bura şöyle yapıyoruz. Öbür tarafında da. Sonra açıyoruz böyle. Sonra böyle katlıyoruz. Bildiğimiz uçak gibi ama bir değişiyor uçağın. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra şöyle. Böyle sonra geri. Sonra şöyle arkadaşlar. Sonra katlıyoruz. Sonra böyle.
Gördüğünüz gibi jete benzedi zaten.
Sonra böyle.
Şurasını katlamayı unutmayınız bakın. Şuraya küçük bir katlama yapıyorsunuz ki daha hızlı gitsin.
Evet. Şöyle arkadaşlar.
Orayı da yapıyorsunuz.
Şimdi öbür tarafta yapıyoruz.
Aynı şekil.
Şöyle. Arkadaşlar uçağımız böyle.
Gördüğünüz gibi böyle bir uçak. Şimdi uçurmaya geçiyoruz. Kardeşimiz uçuruyor aşağı doğru. Bak. Oo. Hop. Bak. Bak bak bak. Bir dakikada basit uçak nasıl mı yapılır? İzliyoruz. Şu anda da benim taktikle normal uçak nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi normal bir kağıt bu. Bunu alıyorsunuz. Şöyle büküyorsunuz şuradan. Tamam mı? Şöyle büktünüz. Sonra şuradan da büküyorsunuz. Büktünüz mü? Büküyorsunuz. Sonra şöyle kapatıyorsun abi şurayı. Sonra şurayı böyle büküyorsun, tamam mı? Buradan böyle büküyorsun burayı.
Evet.
Sonra şurayı kapatıyorsun. Kapattım düz bir şekilde.
Hı.
Sonra şurasını da şöyle yapıyorsun. Oldu mu? Şurayı da şöyle yapıyorsun.
Hı. Evet.
İki tarafı aynı şekilde kapatıyorsun, tamam mı? Düz bir şekilde aynı şekilde kapatıyorsun. Kapattın. Açıyorsun şurayı. Bak şöyle, şöyle ya. Şuraya böyle açıyorsun. Açtığın zaman böyle bir şekil alacak, tamam mı? Düz bir şekilde yapın şurayı. Ondan sonra şurayı bak. Şurayı katlıyorsun, tamam mı?
Evet.
Şurayı şöyle katlıyorsun. Bu normal uçaktır. Roketi var. Gördüğünüz gibi. Şuraya da böyle büktünüz aynı şekil. Sonra böyle oldu, tamam mı? Şurayı. Ya düz olması lazım şuraları, daha güzel olur. Şimdi çek baba. Evet. Hazır mısın?
Hazırız. Hazırız.
3'ten geriye doğru.
3, 2, 1.
Şurasını şöyle büküyorsunuz. Daha hızlı uçar yani.
Bak şimdi.
Evet. At.
Bak çek. Gördün mü?
Gördüm.
Çek. Süzülen ve geri gelen uçak nasıl mı yapılır? Videoyu beğenip abone olursanız ve yorumlar kısmında yazarsanız bu video gelsin diye. Yani uçağa attığınız zaman geri geliyor gördüğünüz gibi. Yani videosu gelsin mi yorumlar kısmına yazın. Hoşçakalın. Bay bay.